Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar Squid Game'li bir video çekmedim. İkinci sezon çıktı, birinci sezon çıktı. Ben de o zaman dedim ki zorlaştırayım biraz oyunu. Gittim Squid Game şeker aldım. Bunu yapmayı da biliyorum. Gene elim kirlendi. Gittim aldım. Çok pahalıdı. Şemsiye çok koymuşlar. Yani İnşallah şemsiye çıkar ya. Niye? Çünkü Gihon'a da çıkmıştı. Şemsiye. Şemsiye diyorum. Şemsiye diyorum. Şemsiye. Çek şuraya. Çek gel buraya. Gel buraya abi. Bombardino Crocodilo. Ya çık. Çık. Tamam. Pislik. Ya om. Neyse. Elim gene kirlendi zaten. Dur dur sakin. Yuvarlak çıktı la. Gördüğünüz gibi yuvarlak çıktı. Ay daire. Ay daire çıktı. Yalayayım mı? Aa güzel yapmışlar. Şu şekilde. Daire. Diken falan yok mu? Yapacağız o zaman. Ver şunu. Aa, çok güzel yapılmış. <laughs> Çıkıyor bakın. Dur ışığı açayım anlarım. Evet çıkıyor. Diken yok mu ya? Dur annemde diken istiyorum. Arkadaşlar kürdan buldum. Diken diyorum. Şey yokmuş. Kürdan buldum. Kürdan isterek kırmış. Kırırsam. Yok. Yapayım mı?
Ama kaçta mı? Ben haber.
Neyse.
Ben gidiyorum. Ya böyle daha çok yakışmadı mı?
Arkadaşlar geldim. Kardeşim de geldi. Ama çıkmıyor. Yere yere çıkacak. Alayım mı? Sus lan. Dur çık ama.
Çıkıyor bakın. Bakayım dur. Çıkıyor evet. Çok iyi çıkıyor. Tadı bakacağım size. Tadı yok ya. Arka çıkıyor mu? Anam. Anam. Ah. Bak. Dur! Yapma! Bırak! Bırak lan. Arkamda Ronaldo arkadaşlar. Bırak. Bırak. Dur seni o. Bırak! Orospu çocuğu sikerim seni buraya. Oo, elime sık. Dur. Arkadaşlar kamerayı alacağım. Burayı alayım daha iyi olur. Birinci sezonda adam nereye yalıyordu ya?
Ya.
Şuradan. Gel buraya.
Ya na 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 na. Oh. B. O.
Kırılacak ya. Ya! Bırak sikerim seni belanı ha. Arden yapma ha. Arden! Bak kovarım seni ha. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Doğru çok zor Allah bir şemsiye nasıldı? Şemsiye küçüktü ya. Arkadaşım Berat'ta çıkmıştı. Ama zordu. Arkadaşım yapamamıştı. Bizim sınıftan değildi ama yapamamıştı. Çok zor ha. Dur arkadaşım. Yapayım biraz. Dur. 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 Aa. O Arden! Bak bunun götüne yapıştırıyorum ha. Bak. Abinin nereye durur? Hayır dokunma. Ha. Yala. Yala hadi. Yala. Yala. Isırma. Ya kaybedeceğim ha. Arden. Arden! Bana gizli. Hayır!
Ya gir sen de o. Al amına. Kırdım. Şaka. Şöyle yapayım da. Bu çıkmıyor. O dükkan Ahmet abi nasıl yaptı ya?
Ardan seninle mi?
Çık. Hep herkes giriyor arkadaşlar. 150 kişi var ya. Hadi. Bunlardan özür dilerim. Çok özür dilerim. Kırılmıyor ya. Biraz kırılıyor sanki ya. Yapma Arden. Bak sikeceğim seni böyle. Met 2008 Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Elim yapış yapış oldu ya. İğrenç. Allah'ım hadi ya, bu video var ya bir saat sürecek ha. Evet am. Ya. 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 Bir şey.
Ne oldu Reşit?
Arkadaşlar bir şey. Aynen. Çok kolaydır anne. Videolarımı biraz yaladım ya. Arkadaşlar yok, bitmiyor. Ben buraya kestim. Açılmıyor abi. Ben biraz deneyeyim geleyim. Arkadaşlar kırılmaya çok az kaldı. İzlerim şu burayı yalıyormuş. Galiba. Bunda bak. Şöyle. Aha baba.
Bu çık çık artık, çık çık. Şuna şöyle yapsam iyi mi ya? Şöyle. Şöyle. Ellerime baksanız gözüm göremezsiniz ki. Tadı iğrenç o. Isırayım. Kırmadı, yes yaptım. Evet. Sonunda. O. Kırmadı. Taş gibi ya, taş. Çok iyi ya. İşte. Dur. Nerede diken? Diken diyorum. Evet, elini öpeyim ya. Bu da çok iyi oldu ya. Çok sıkı ya arkadaşlar. Şöyle. Çok gördüm ben. Bu video 10 dakika falan izleyeceksiniz ama 10 dakikamış lan. Ben buna bir saat çalıştım, bir saat. Arkadaşlar sizin için ödevini yapmadım ha. İyice. <laughs> Alıyor! Dur. Yeah boy. Oh boy. Evet. Şekerimiz oldu. Kazandım! Woohoo! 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 Acıktım ben ya. Sırf sizin için 100 TL getirdim. 100 TL. Tabii kırmayacağım. Orada kalacak. Bunu saklayacağım.
Oynadım. Videomuz bu kadar. Lütfen abone olun. Abone olmazsanız
Ödev.
Hayır, ödev ama bitti ödev.
Anne gidiyor. Anne gidiyor ha.
Bana ne?
O ne almışsın sen?
Sıkıcı çekelim. Ay, videomuz bu kadar. Bay bay.
O şeyin de.